Sabah olunca izne ayrılacaktı, olmadı. Aynı gece yirmi altı suç kaydı olan bir suç makinesi tarafından şehit edildi. yirmi yedi yaşındaki polis memuru Şeyda Yılmaz, memleketi Sivas'ta son yolculuğuna uğurlandı.
yirmi altı suç kaydı vardı. Kalleşçe saldırdı, çiçeği burnunda polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etti.
Vatan sağ ol. Yavrum. Ağla.
Şeyda Yılmaz bir yıl önce giymeye başladı şanlı üniformayı. Yine aynı dönemde evlenmişti. İzmir'de ilk görev yeri. Eş durumundan İstanbul'a tayin aldı. Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Polis Merkezi Amirliği'nde görevlendirildi. Henüz meslekte bir yılını doldurmamıştı ki suç makinesi bir katil tarafından şehit edildi. Motosiklet hırsızlığı suçundan yakalanan ve firar eden şahısla çıkan arbedede katil polislerden birinin silahını aldı ve polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etti. Bu olay yaşanmasaydı polis memuru Şeyda Yılmaz beş günlük izne ayrılıp Sivas'taki ailesinin yanına gidecekti. Ama Türk bayrağına sarılı naaşı gitti baba ocağına. Türk bayraklarıyla donatılan baba evinde helallik alındı genç polis memuru için. İkindi namazına mütakiben de Ay Yıldız Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Annesi ve babası gözyaşlarına boğuldu. Kendisi gibi polis memuru olan eşi Semih Yılmaz'sa sevgili eşi diğer yarısının fotoğrafına sarıldı. Son öpücüğü ise Türk bayrağına sarılı naaşa kondurdu.